Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Buyurun izleyelim arkadaşlar. Bugün böğürtlende farklı bir çoğaltma tekniğinden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi çiçeklerden sonra tutmaya başlamış ve dikensiz bunlar. Evet, geçen sene bunun dalı şuradan bir yerden toprağa gömülmüştü. Şuradan kestim gördüğünüz gibi. Toprağa gömülen yer öbür taraftan çıkacak şekilde. Çıkmasa da olur. Önemli olan toprağa gömmek. Toprağa gömülmesiyle beraber böğürtlenin toprağa gömülen yerde bir sene içerisinde bu şekilde kök aldığını görüyorsunuz. Yıkamaya gerek yok zannedersem. Kökler rahatlıkla görülebiliyor. Şöyle bir sallayayım. Evet, müthiş bir her taraftan toprağa gömülen, aşağı yukarı her yerden, şuralar dahil toprağa gömülen yerlerden köklenmiş. O dalı da böyle kestiğimiz zaman şöyle bir toprağa dikiyoruz ve size simsiyah ve şurada gördüğünüz gibi dikensiz simsiyah böğürtlenler çıkıyor. Tabii sizin diktiğiniz tür ve cinse göre farklı olabilir. Bugün de hava bayağı rüzgarlı. Gördüğünüz gibi bu şekilde böğürtlenleri yetiştirebiliyoruz. İlk etapta bu şekilde çubuklar dikerek rüzgarlı yerlerde destek vermenin çok büyük faydası var. Kökünü alırken belli bir stres yaşıyor sonuçta. Buna bağlı olarak kurumaması önemli. Kendini rahat edebileceği bir yerde mutlaka büyümesi gerek. İnsanlar da öyle değil mi? Yani insanların temel besin ihtiyaçları, güvenlik, barınma ihtiyaçları olmadan diğer ihtiyaçlarını eğitim formatında gerçekleştiremiyorlar. Bu da kendi özelliğini gerçekleştirebilmesi için kendisinin rahat bir yerde olması lazım ki büyüyebilsin arkadaşlar. Saygılarımı sunuyorum. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin. Yeni çektiğimiz videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.